Merhaba, ben Eylül Kazancı. Vav Kuşağı Gençlik Yarışması üçten katılıyorum. Gazze grubundanım. Gökçeada Meslek Lisesi öğrencisiyim. Çocuk gelişimi okuyorum, dokuzuncu sınıfım.
Merhaba, ben Suden Taşöz, Gökçeada Ortaokulu'na gidiyorum. sekizinci sınıfım, Gazze grubunda. Bu ayki görevimiz Peygamber Efendimizin bir hadisini uygulayalım. Namaz cennetin anahtarıdır.
Çocuklar hadi kalkın ikindi namazını kılmaya.
Tamam anne. Tamam anne.
Hadi.
Tamam.
Kime diyorum, kerahat vakti geçti, hadi kalkın.
Ya anne şu oyun bitsin, geliyorum bir dakika daha ya.
E sizin beş dakikalarınız hiç bitmiyor. Kalkın.
Of anne. Annem namaz kılınca deyince hiç kılasım gelmiyor senin.
Benim de hiç gelmiyor ama kılmakla zorunluyuz. Ne kadar istemesek de hadi kalk abdest alalım.
İlk ben abdest alacağım. İlk hayır, ilk ben, ilk ben alacağım. İlk ben alacağım. İlk.
Peygamber Efendimiz buyurdu, iki nimet var. Bir boş vakit, biri sağlık. Siz telefonla oynayarak sağlığınızı ve bu zamanınızı boşa harcıyorsunuz.
Bu telefonla oynamak benim hoşuma gidiyor, eğlenmek.
Tamam, boş vakitlerinde etkinlik yaparsın, sonra telefonuna bakarsın. Geç kıldığınız namaz sizlere kıyamet günü son anda şefaatçi olacak. O gün diyeceksiniz ki ben namazımı kılmıştım. Namaz da size diyecek ki ama geç kıldın. Namaz dinin direği, müminin miracıdır. Cennetin de anahtarıdır.
Söz veriyoruz anne. Namazlarımızı aksatmayacağız. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmak, Allah'ın rızasını kazanmak için namazlarımızı kılacağız.
Evet anne, söz veriyorum.